Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Spotify'daki videolu şarkıyı Snapchat'te nasıl paylaşabilirim sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Detaylı olarak aktarımı sizlere gerçekleştirelim. Canvas eklemek için Spotify for Artists hesabınıza giriş yapıp müzik sekmesini tıklayarak ardından Canvas eklemek istediğiniz parçaya tıklayıp Add Canvas butonuna tıkladığınızda hazırlamış olduğunuz Canvas'ı yükleyebilir. Mevcut Canvas'ı paylaşmak istiyorsanız, yani videolu şarkıyı Snapchat'te paylaşmak için o Canvas'ın üzerindeki 3 çizgiye tıklayıp paylaş seçeneğiyle kopyalayabilir. Snapchat üzerine direkt tıklayarak Snapchat'te Spotify'daki videolu şarkıyı paylaşabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.